Hepinize merhaba arkadaşlar. Hepiniz videoma hoş geldiniz. Bugün ekibimizle birlikte oynadığımız arkadaşlar Fatih Ligi'ndeki, hatta As Ligi'ndeki BŞN rank maçlarıyla karşınızdayım arkadaşlar. Toplamda 29 leş aldığımız efsane bir maç koyuyorum. Hiçbir kesit koymadım. Tam olarak takım nasıl yani işliyor, nasıl fightlara giriş öncesi ve gelişmesi nasıl, onları anlamanız için kesme yok. Bayağı bir fightlı, killi, bol killi bir maç. Onun için izlemenizi kesinlikle öneririm. Bu arada açıklamada Nimo TV adresim var. Oradan da beni takip ederek yayınlarıma katılabilirsiniz. En kısa zamanda yayınlara başlıyorum arkadaşlar. Bir de kanalıma abone olarak ve like atarak bana destekte bulunabilirsiniz. İyi seyirler.
Dolu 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 dolu. Ay öldüm abi, öldüm abi, öldüm abi, öldüm abi, öldüm abi. Öldüm, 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 öldüm. Yapma be. Ay. Woohoo.
Aşağı tabanca sıkanlar var lan.
Bırak tabancayı amına koyayım.
Araç.
Semih'le bir driftimiz var. Geldiler ya.
Watch out!
Aşağı gelecek, seri tutun.
Aldım beni, aldım beni, aldım beni. Aldın beni. Bir baygınları var.
Aşağının bir baygını mı var?
Hayır hayır hayır. Ha bitmiş burası, tamam.
Bura bitti bitti. Burayı deldik kanka.
Geldiler.
Watch out!
Yavaş. Baydım.
İyisin, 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 iyisin. Daha var orada, daha var orada.
Sağa geldi. Elinize sağlık. Yemek de yaparım.
Temiz mi Uzililer?
Salçayla. Deldik deldik.
Benim leşim gelmedi. Bombaya bayıldım.
Abi bir tane iki seviye kask yok mu ya?
Vardır be biraderim. İki takım var burada.
Adamı bombaya bayılttım, leşim gelmedi.
Yo yo. Bayıltmadım. Benim kili aldın lan.
Bak bit patlattım, patlattım.
Emir.
Sakin patlattım.
Benim kili aldın orada Emir. Bombayla. Okey abi. Çok iyi çok iyi. Alanda güzel bir yerde aldık mı bu oyunu? Win'e çevirirsek efsane güzel bu arada.
Bustayım, bustayım, bustayım. Bir saniye bustayım.
Neymiş?
Acele yok, acele yok, acele yok, acele yok.
Salçayla yemek de yaparım. Salçayla.
Kalçayla, kalçayla, kalçayla. Kalçayla yemek yap bak.
Yemek yapıyorum.
Yemek de yaparım salçayla.
Yemek yapıyorum.
Oyun da oynarım kalçayla.
Göbek de atarım. Kalçayla.
Göbek de.
Ha, biraderim. Hadi gittik mi? Nereye gittik?
Aha Semih'i de biriniz alın. Semih siktir git, ben binmem o araca.
Onun <laughs> tekeri yok.
O araca ben binmem. Beni sikseler binmem o araca kanka.
Şurada araç var, dur bakayım. Kimse yoksa çarpalım onu.
Ya hayır, riske girmeye gerek yok.
Burada duracağız kanka zaten.
Solda kal.
Watch out!
Aa, burada kal. Dolu zaten.
Marked a location.
Burada iyi kaldım. Nice oğlum. Güzel.
Nerede dolu? Tepeden mi basıyorsun, yakın var mı?
Marked a location.
Buggy var burada.
Dikkat abi, içeride yatıyordur bir yerde, bir iç köşede.
Burada burada tam burada bak yatıyor.
Watch out!
İki baygın abi. Buggy ile iki kişi oynasın. Çok iyisin.
Killerinizi çektim kanka.
Helal olsun. Bitti mi?
Temiz temiz temiz.
Elinize sağlık, efsane.
Temiz.
Mük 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 mük. O üçle.
Yemek de yaparım.
Adam adam adam.
Ananı sikeyim. Yapamadım yemek.
Ay yemek yaparım. Sancayla.
Yemek yap.
Yaptın yaptın.
Temiz mi önüm? Geleceğim ona göre.
Gel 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 gel, temiz burası. Aşağı.
Aha aşağı atışlar var.
Uzi.
Döndüm.
Döndüm. Bayağı bir açıklar duyduğuma göre bize.
Nice oğlum. Ben de öyle duydum.
İşaretini at.
Info, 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 info.
Marked a location.
Infom yok benim, ağaçlar çok. Görüşüm yok. Boş deniyorum ben.
Smoke içi deniyoruz, aynen anladım.
Bayağı bir ikisi de attılar.
Öldüm.
Çıkacaklar eninde sonunda. Çıkıyor. Bayağı yedi, helal. Bitti mi?
Bilmiyorum, ben baygınımı bitirdim.
Ben de. Bitmiş. Elinize sağlık.
Oğlum smoke geldi ya bir daha.
Bitmemiş o zaman. Dikkat. Önce atmıştır sonra patlamış. Aa, orada var var var.
Support'tayım seni bu tarafa, aynen helal.
Ay solo.
Çok iyisiniz. Döndüm alana, loot'a dönmüyorum ben. Son takım beyler büyük ihtimal 3 kişi.
Kayıttayım de, kayıttayım de beni sövdürme.
Kayıttayım, kayıttayım.
Ha, kayıttayız.
Mük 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 mük.
YouTube abone ol. Uğraştığımız şeye bak. YouTube.
Hadi abi, hadi abi. Çok aşağı like'a.
Nimo TV bekliyoruz.
Nimo TV açıklamalarda.
7 Nisan'da kayıttayız kanka. Nimo TV yansın diye 7 Nisan'da.
Aha.
Ay bana atıyor. Kolsuzmuş.
Gösterirse alırım.
Göremedim ama. Göremedim ama adamı kanka.
Canı bir.
Info var mı? Info var mı?
Köşede kanka.
Watch out!
Tepeye çıkıyorum.
Bir daha gösterirse net aldım.
Burada mı?
Marked a location.
Şurada kanka, tam şu ağacı taşın arkasında.
Marked a location.
Aa, üstüne smoke attı.
Sisledi. Ben de seninle geliyorum. Biraz es ver. Tepeye doğru çıkıyorum kanka. Açımız daha iyi olur bence, gel.
Tamam, sola doğru ben de oynuyorum.
Düşme. Helal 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 helal. Çok iyisin be.
Yemekte yaparım. Salçayla yandan oynarım.
Sana Göbekle atarım.
Kalçayla.
Son iki.
Varsa var ya. Ay.
Ay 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 ay.
Ay. Elimiz de iyi yalnız bu el sanırım.
Sanırım 30'u bulduk kanka, net. Net net 35.
Sanırım. Krev gibi yani bu krev.
Bak 40 çıkarsa şaşırmam.
Yani 40 değil de 30-35 ben
I'm really sorry.
Var var.
30 garantimiz var gibi ya.
Kanka burada bir araç var. Motor var, bir şeyler var dolu dolu.
Marked a location.
Kanka alan orada zaten gideceğiz mecbur.
Son 2. Adam şurada.
Watch out!
Ay. Diğeri nerede?
Kanka. O da orada da bu kadar golsüz açmam tek sebebi.
Hep oynadım bari. Oynayayım bari. Yok mu 1v1'im sende kanka? Selamünaleyküm.
Abi ne golsüz açtım lan.
Arap. Selamünaleyküm Arap.
Vurun vurun beyler, acımayın.
Selamünaleyküm. Selamünaleyküm.
Sem yavaş oyna ama bitirmesin seni vuracağım diye.
Nereden vurdunuz adamı kanka? Bir info bana ama önce.
Marked a location.
Yedi biraz. Helal.
Hile misin be amına koyayım?
Kanka ne oldu biliyor musun? DP ile otomatik koşmada kalmışsın, tamam mı? Böyle koşa koşa gidiyorum. DP ile de kıpradım, çok eğim dağılıyor. Vuramadım, o kadar kolsuzlaştım ki. Neyse. Güzel oyun, güzel oyun. Elinize sağlık.
Neyse. Artı 29 mu be?
Hadi bakayım bana ne verdi? Artı 27 de bana. Üf az. Kaç vurduk lan? Ah, hayallerim yıkıldı bir tık. Yine iyi vurmuşuz ha.
12. Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. 6, 10, 22. 29 be. 30'a yaklaşmışız.
30 net vurduk demiştim be. Evet arkadaşlar, videomu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Eğer videomu beğendiyseniz kanalıma abone olarak bir de bu videoya like atarak bana çok büyük destek olabilirsiniz. Bir de açıklamadaki ve yorumlardaki Nimo TV adresime giderek oradan da yayınlarıma takip ederek ulaşabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Ekrandaki videolara tıklamayı unutmayın. Hoşça kalın.